Basıyor muyuz?
Sarı.
Basma, basma, basma.
Sarı yapıyoruz. Bekleyin. Herkes hazır mı? Şok oldu. Gördüler, şok oldular. Dur. Müziği kapat.
Allah. Ben birini bir yere...
Aa, yeni 5 dakika başlattı. Pes etmediler beyler.
Ya o.
Chat. Herkes hazır mı?
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Pes etmeyeceğimizi bilmeleri gerekiyor.
5 çekin koordinatlar.
Sarı sarı.
Basıyor muyuz?
Sarı.
Basma, basma, basma.
Sarı yapıyoruz. Bekleyin. Herkes hazır mı? 3, 2, 1, yapıştır. Vur! Vur baba!
Чуваки, заходите, вам сейчас ссылку дадут.
Да, ссылка в чате, заходите, заходите. Ой-ой-ой.
А это братишкин внизу 89, вот справа внизу.
Не-не-не, Сереж, не трогай никого, пожалуйста.
Не, а кто это?
Alıyoruz onu.
Vur amına.
Ну да, скорее всего, братишкин.
А, бля, я понял. Ладно, я понял. Ладно.
Бля, ебать, тут сложно вот эту территорию твою. Ну у тебя, мне кажется, Вадь, на стриме уже все заебись будет.
Bura bizim bura.
Helal be.
Helal olsun. Bu. Ben de anlamadım.
Hiç gaza getirmedi bu.
Arkadan metler geliyor.
Братишка.
Охуевают, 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 они орут там.
Все.
Не орут, но они
Koyacağız. Herkes hazır olsun.
Mavi yapıyorlar baya, ooo masmavi yaptılar.
Oy oy.
Tamam psiko bak sakin olun, şimdi bir anda gidecek onlar.
Tamam.
Herkes hazır olsun, bekleyin.
Bekle,
Bekleyin chat.
Bekle.
Он такой смешной. Ой-ой-ой, ой-ой.
У них то ли в Дискорде, то ли что там челик орет.
Не, мужичок, надо уходить.
Bekle, bekle, bir anda gidecekler.
Sadece kare içine bu arada.
Herkes hazır mı? Evet. 3, 2, 1, sarıyı yapıştır.
Ver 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 ver.
Köşeye köşeye köşeye.
Helal olsun.
Vur vur ama.
Bastırın.
Иди отсюда. Они тоже жжет. Они контрят. Давайте дальше. Ебать, они законтрили.
Они ждали.
Да.
Они ждали.
Специально.
Не похуй, похуй, мы перебьем.
Onların bastırın.
Kanka iyi
İşte bu.
Çok iyi. Devam.
Vermeyiz oğlum size. Vermeyeceğiz buraya.
Helal oğlum lan.
As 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 as.
Vazgeçecek. Biz değil onlar vazgeçecek. Bize bakıyorlar.
Перебьем их. Ну, пиксели имею в виду. Зеленым, зеленым пиксели. Сука.
Сука, они ждали.
Ждали, паску.
Это угорают.
Мужики, заходите по ссылке, заходите по ссылке к нам.
Блять.
Bak şu Reddit Place'te hiçbir yerde pes etmedik, burada edeceğimizi düşünüyorlarsa. Lan bayrağı 18 kere baştan yaptık amına.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Cyber'a küfür ettiler. Orospu çocuğun babamı ararım.
Пока что даем. Мы будем сейчас забирать вот эту. Вот смотрите, как я вам показываю.
We'll get it back.
Вот это мы будем забирать.
We will get it back.
Вот это.
This will be our plan.
Вот так. Вот так.
Надо разрешить клипы, чтобы мне скидывали.
With it being a bit bigger, for when we can fight back.
Вот так мы будем забирать сейчас.
А, так они
Hayır, onu şeyden neyse.
Bize
Aa, Polat'a bir daha saldırıyorlar.
E tamam. Tamam, hazırlayın chat. 44 oluyor.
Oraya kocaman bir yarrak çizelim mi?
Oha oğlum, kaç kişi var bunlar?
Harbi bak, kocaman bir yarrak çizelim.
Hazırlan, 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 hazırlan chat, hazırlan 44.
44.
44 hazırlan.
Arkadaşlar bakın izlemeyin, hepiniz oluşturun. Herkes aynı anda.
Ben hazırım.
Allah'tan Polat'ı verin.
Raconun belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine Yapma yeğenim.
Oğlum hadi ya, çok güzel olur ya, bırakın ne olur bırakın ya.
Alem dediğin kahpe olmuş.
Alem dediğin kahpe.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Hadi be, hadi be. Burası şuraya alsana ya.